Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den günaydın. Dün dalgalı seyreden bir piyasa gördük ama tepki alımlarının ön plana çıkmasıyla pozitif kapanış gerçekleşti. BIST 100 endeksi 7299 seviyesinde kapandı. Bugün artık grafik indikatörlerin aşırı satış alanında tepki alımlarının gelmesi üzerine konumlandığını söyleyebiliriz. Fakat hafta ortası olduğu için kredili işlemlerde biraz daha yoğun kapanış olabiliyor. Bunu unutmamak lazım. Dolayısıyla gün içerisinde dalgalı fiyatlamada görmek mümkün. BIST 100 endeksi için ilk destek seviyesi 7200 seviyesinde yer alıyor bugün. İkinci destek seviyesi 7100 seviyesi olarak takip edilebilir. Direnç noktalarına baktığımızda ilk direnç 7400, ikinci direnç ise 7500 seviyesinde yer alıyor. Bugün veri takviminde önemli bir veri görünmüyor gündemi etkileyecek. Dün TÜİK'ten güven endeksi açıklandı. Hizmet ve perakende sektöründe güven endeksinde artış var. İnşaat sektöründe ise güven endeksinde bir zayıflama söz konusu. Her ne kadar yeni yapı ruhsatları artıyor olsa da yükselen faizler nedeniyle konut edinmek zorlaşıyor. Kredi uygulamasında seçici kredi devam ediyor. Kredi almak zor. Önümüzdeki dönemde konut fiyatlarının ve satışın düşüşü söz konusu olabilir. Bu durumun inşaat sektöründe güven endeksinin zayıf olmasına neden olduğunu da söyleyebiliriz. Fiyatlamalara baktığımızda petrol fiyatları yükselmeye devam ediyor. WTI 75 dolardan, Brent petrol 81 dolardan işlem görüyor. Ons altın 2065 dolar, gram altın ise 1950 Türk lirası. Dolar kuru 29 lira 36 kuruştan işlem görüyor bu sabah. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.